Biliyorsunuz robot yeni bir teknoloji. Halen kısıtlı sayıda bir kalp hastasına ulaşabiliyoruz robotla ama ulaşabildiklerimizde de çok ciddi faydaları var hastalar için. Bugün bir bypass ameliyatı yaptık. Yaşlı bir hanım hastada göğüs kafesi açılmadan yapıldı bu ameliyat. 3 tane delikten ve 3,5-4 santimetrelik bir kesi yardımıyla göğüs damarı kullanılarak %80 tıkalı olan damar değiştirildi. Aklınıza gelebilir, böyle bir ameliyata neden gerek var? Bunun avantajları, bir kere göğüs kafesi açılmadığı için iyileşme ve ayağa kalkma, taburcu olma süreleri çok kısalıyor. Daha az ağrı, daha az kan kullanımı ve dolayısıyla daha az enfeksiyon, toplu olarak da daha az risk anlamına geliyor bunlar. Tabii ki her hastada uygulanmıyor. Ancak dediğim gibi koroner bypass hastaları, koroner bypass ameliyatı planlanacak hastaların %10'unda bu teknik uygulanabilir.